Merhaba, uzun zamandır beklenen Lumion 2024 sürümü nihayet burada. Lumion'un en yeni sürümüne eklenen birçok heyecan verici özelliği içeren yayın videomuzun hemen ardından karşınızdayız. Sanırım beklediğimize değdiğini siz de kabul edeceksiniz. Unutmayın, bu sadece lansman ve bu yıl boyunca gelecek daha birçok heyecan verici şey var. Şimdi hemen konuya girelim. Lumion doğa nesneleri ışın izleme hattına dönüştürüldü. Artık yansımalarınızda ağaçları, çalıları ve çiçekleri doğru bir şekilde göreceksiniz. Lumion, ürettiğiniz her klibe veya fotoğrafa ekstra kalite düzeyi eklemek için. Artık ağaçlar için ormanı görmemek için harika bir bahaneniz var. İşte en iyi kısmı, tek yapmanız gereken ışın izleme efektini eklemek, başka bir şey değil. Lumion 2024 ile daha hızlı bir iş akışı sağlayan, navigasyonu iyileştiren ve genel olarak daha hoş bir deneyim yaratan gerçek zamanlı denoiser sayesinde ışın izleme ile gürültülü ön izlemeye veda ediyoruz. Işın izleme efekti aktif olduğunda gerçek zamanlı denoiser devreye girecektir. Hızlı bir şekilde daha net bir ön izleme elde etmenizi sağlar. Ama hepsi bu kadar değil. Ayrıca filmlerinizi işlerken gürültü gidericiyi etkinleştirebilirsiniz ve bunun önemli bir hız iyileştirmesi olduğunu söylemek yetersiz kalır. Artık daha az örnekle ve daha hızlı zamansal denoiserle karşılaştırılabilir sonuçlara sahipsiniz. Tabii ki destek değişecektir ancak bu bir oyun değiştiricidir. Yerdeki renkleri görüyor musunuz? Hadi daha yakından bakalım. Cam artık ışın izleme, lekeli, renkli veya cam tuğlalarda renkli gölgeler oluşturacak. Aklınızda böyle bir şey varsa bu özellik sayesinde bunu başarabileceğinizi biliyorsunuz. İşte bu harika yeni tekniklerden bazılarını vurguladığımız yeni örnek sahne buydu. Mutlaka göz atın. Tüm bunlara ek olarak ışın izleme efekti artık camın tamamen ışın izlemesini sağlayan bir geçiş özelliğine sahip. İçinde bulunduğunuz duruma bağlı olarak özellikle cam nesneleriniz daha karmaşık olduğunda yansımalardan gelen tüm bu ekstra ayrıntıları istersiniz. Bir sonraki sahnemize geçelim. Modelimizi içe aktardık ve masanın yüzeyinin altına birkaç ışık ekleyelim. Ayarları biraz değiştireceğiz ve yüzey altı saçılmalı mermer malzemeye geçeceğiz. Rengi sarı olarak değiştirin, kaydırıcıyı artırın ve film moduna geri dönün. Işığı biraz canlandıralım ve videoyu oynatalım.
İyi görünüyor. Yüzey altı saçılımı ışın izleme hattına eklendi ve artık müşterilerinizin aklını başından almaya bir adım daha yaklaştınız. Şimdi yeni örnek sahnemize geri dönelim. Kamerayı bina boyunca hareket ettirdiğimizde bir şeylerin eksik olduğunu fark edeceksiniz. Neyse ki boşlukları doldurmak için yeni paralaks iç mekanlara sahibiz. Bu konuyla ilgili mevcut tüm özellikleri ele alacağımız bir eğitimimiz var. Ancak kısaca her zaman renderınıza bakan bir odaya sahip olmak için kütüphane öğelerini kullanabilirsiniz. Açık 3-4 uygulamanız varken kontrol şemaları arasında geçiş yapmanın biraz zor olduğunu biliyoruz. İster SketchUp, Revit veya Rhino kullanıyor olun, sadece ayarlara gidin, ana 3B modelleme yazılımınızdan bir kontrol şeması seçin ve işte oldu. Lumion kamera, 3D uygulamanızdakilerle aynı kontrolleri kullanarak hareket edecektir. Son olarak, işte tam bir PBR içe aktarma iş akışı için herkese uyan tek bir boyut. Lumion 2024'ten itibaren GLTF formatı artık desteklenecek ve modelinizi JSON şeması üzerinde tam kontrol ile kolayca içe aktarabileceksiniz. Ve elbette Lumion'a aktarıldıktan sonra diğer modeller gibi kullanabilirsiniz. Bu lansmana dahil olan her şey bu kadar değil. Lumion 2024'e başlamak için sürüm notlarına ve diğer eğitimlerimize göz attığınızdan emin olun. Güncellemeler ve içerikler de dahil olmak üzere daha fazlası yolda. Bizi izlemeye devam edin.